Senden asla vazgeçmeyeceğim Sevilay.
Babanız hayatta mı?
Sizin hamurunuz kötülükle karılmış. Sizin kalbiniz kapkara.
Cihan içinde biriktirdiği tüm pişmanlıklarla birlikte Melek'in karşısına çıkar. Yaşanan onca acıya ve zamanın uzaklaştırıcı etkisine rağmen ondan bir kez daha af diler. Melek, Cihan'a hala aşık olduğunu inkar edemez ancak yaşananlardan duyduğu hayal kırıklığı ve yeniden incinme korkusu ona geri adım attırır. Cihan, Melek'in güvenini yeniden kazanmak için kararlı bir şekilde çabalamaya başlarken, İkisi arasındaki bu kırılgan bağ izleyiciyi derinden etkiler. Öte yandan Sevilay ve Nuh, kavuşmanın mutluluğunu yaşarken geçmişte kalan engellerin izlerini tamamen silmek için birlikte hareket etmeye karar verir. Ancak bu süreç göründüğü kadar kolay olmayacaktır. Sevilay, Nuh'un desteğiyle yeni bir başlangıç yapmanın hayalini kurarken, geçmişin gölgeleri onların mutluluğunu tehdit edecek bir biçimde geri döner. Nuh, bu tehlikelere karşı ailesini korumaya çalışırken, Sevilay da artık geçmişiyle hesaplaşma kararı alır. Sumru ise bir yandan Nuh ve Melek ile bir arada olmanın huzurunu yaşarken, hiç beklemediği bir gelişmeyle sarsılır. Bu haber Sumru'nun yalnızca kendi hayatını değil, aynı zamanda ikizlerinin geleceğini de kökten değiştirecek olayların fitilini ateşler. Sumru bu değişime ayak uydurmaya çalışırken, ikizleriyle birlikte hayatında yeni bir dönemin kapılarını aralamak zorunda kalacaktır. Ancak bu yeni dönemin getirdiği sorumluluklar ve yükler Sumru için zorlu bir sınav olacaktır. Şansalanlar cephesinde ise beklenmedik işbirlikleri ve gizli planlar büyük bir kaosun başlamasına neden olur. Aile içindeki dengeler alt üst olurken bir zamanlar gömülü kalan sırlar en hassas anlarda su yüzüne çıkar. Bu sırlar yalnızca aile üyeleri arasındaki güveni sarsmakla kalmaz, aynı zamanda büyük çatışmaların fitilini ateşler. Şansalan ailesi, geçmişin izlerini silebilmek ve birbirlerine tutunabilmek için büyük bir savaşın eşiğindedir.